Söyle baba seni çok özledim.
Mama.
Söyle söyle.
Baba baba.
Bak polis geldi. Kaç kaç polis geldi. Kaç. Polis seni götürecek. <laughs> Gel şaka yaptım, gel gel otur. <laughs> Polis gitti lan, sana karışmıyor, otur. <laughs> Polisten korkuyor musun? Maskeni mi takayım?
Evet.
Polis ceza mı keser?
Evet.
Tamam sen otur, ben maskemi takacağım, otur. Korkma lan, polis karışmaz. Ya ben sana derim maskeni tak. Sen niye takmadın? Tamam maskemi takacağım, tamam. Meyve suyu içiyor mu? Polis gitti gitti. Gitti gitti, polis karışmıyor. Nerede var?
Bunda.
Orada yok ki.
Evet var.
Polis mi var?
Evet.
<laughs> Ne?
Bu. Abi.
Tamam dur, sigaramı içeyim kalkalım. Sen burada çalışacaksın mı? Niye?
Ben
Eve mi gideceksin? Tamam.